Hayatım çok tebrik ederim seni.
Darısı başına peluşum, darısı başına.
Ya o kadar harika, o kadar ince düşünülmüş bir teklif ki vallahi ben bile kıskandım.
Ya baksana düşün, sen burada yoktun, şöyle oldu. Ben şimdi böyle kavga ediyoruz falan, böyle evlendin evlenmedin evlendin yok sen istemiyorsun falan diye böyle. Dedi ki al şunu iç dedi, bardak böyle verdi. Ben dedim ki içeyim içeyim tamam içeyim ve gideyim falan böyle diktim. Dikmemle birlikte boğazıma bir şey böyle takılır gibi oldu. Bir baktım yüzük.
Ay bardağın içine mi koymuş?
Ay ben onu gördüm.
Ay ben gördüm.
Bülent.
He.
Yüzük benimdi. Ama sen şimdilik sus istersen kardeşim.
Hakan. Oğlum sen ne yaptın lan? İnsan bir uyarır ya onu alırken oradan.
Ama ben üçünüze söylemedim demedim mi? Biz bu gece üçümüz buradan mutlu ayrılacağız diye dedim mi demedim mi? Hadi sıra sende.
Ay Hakan'ın da bana bir sürprizi varmış.
Ben de tam konuşuyordum.
Hadi git konuş. Git söyle, erteleme. Koş koş koş. Gidiyorum. Git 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 git. Adam ya konuşsun tabii aşkım. Hakan bakar mısın?
Ay Hakan gördün mü ya?
Çok güzel.
Bakar mısın? Çok güzel.
Niye çıktık şimdi buraya?
İçeride herkes çok mutlu görünüyordu. Rol çalmak istemedim.
O zaman sen de mutlu bir şey söyleyeceksin.
Yani mutlu olacak biri var. Sinan, ben bu akşam dedemin altı aydan daha az ömrü kaldığını öğrendim. Yani herhalde mutlu olacak.
Rüzgar bu kadar ciddi mi durum? Niye bana daha önce söylemedin?
Yani ben bugünleri daha da kötü geçirsin istemiyorum. O yüzden senden bir şey isteyecektim ama inan benim iradem dışında gelişen bir olay. Yani belki biraz saçma bulabilirsin, sana çocukça gelebilir ve ayrıca kabul etmek zorunda değilsin.
Rüzgar. Lütfen söyler misin?
Dedem bu son günlerinde hep daha da mutsuz olmasın diye. Yani tamamen bir oyun.
Evet.
Sinan, benimle evliymişiz gibi bir oyun oynar mısın?
Bu muydu yani?
Sinan, o kadar rahatladım ki sana anlatamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.